Motorumuz kanalının yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün motor yok. Bu hafta Berlin'deyiz. Selamlar. Bu hafta yine motor yok ama motosikletle ilgili bir mağazaya gideceğiz. Louis diye bir mağaza var. Şimdi motosiklet tutkunları bilir o mağazanın ne demek olduğunu. Bugün günlerden 3 Kasım, Berlin'de soğuk bir gün, 9 derece sıcaklık. Ben şimdi yola çıkıyorum. Bu metro istasyonundan bineceğim. Brandenburg Havalimanı'nın oradayım. Buradan 1 saat 10 dakikaya falan planladığım yere varmayı düşünüyorum. Louis mağazasının en büyüklerinden birini işaretledim haritada. Bakalım, bakacağız, beraber göreceğiz. Fiyat karşılaştırması yaparız. Sonra bir kask alırız belki, sonra da geri döneriz diye planladık. Görüşmek üzere. Biraz etrafı çekeyim size. Şurada bir Rewe diye market var. Almanya'da yaşayanlar bilir zaten. Ucuz market. Bizim oranın BİM'i gibi düşünün. Ben de bir şeyler alırım oradan dönüşte. 24 saat açık. 24 saat açık değil. 20 saat 24'e kadar açıkmış. Tamam. Şimdi metro istasyonuna gidelim. Metroya bineyim, sonra görüşürüz. Şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Şey diyebilirsiniz belki, hani bu kadar yere gidiyorsun, bunların hepsini nasıl aklına tutuyorsun diye. Ben hiçbir yeri bilmiyorum şu anda burada. Bakın. Orada metroya girdim. Bir sürü giriş var. Hani şu gördüğünüz yerde iki tane giriş var. Şu tarafta iki tane giriş var. Ama telefona bakıyorum bak. Telefon bana ne diyor? RE8 trenine bineceksin diyor. Tamam mı? Trenin numarası bu. Terminal 1 ve 2 diyor. 14 dakika içinde binecekmişim. Buraya geliyorsun. Zaten RE8 15.44'te kalkacak diyor. Saatte 14.59. Aa, bir dakika, bayağı <laughs> şey. Bayağı uzakmış. Neyse, ben asıl buradan gideceğimi kanaat getirdim. İşte 1-2. Burada 1-2'yi görüyorum. Orada 1-2'yi görüyorum. Tamam diyorum. Burası. Bir de bineceğin trenin numarasını kaçırmıyorsun. O kadar. Aslında basit yani. Tabela okumakla aynı şey. Trafikte tabelaları okursanız yolu bilmenize gerek kalmıyor ya. Dünyanın herhangi yeri de böyle. Tabelaları okuyabiliyorsanız eğer hiçbir şeye gerek kalmıyor. Buraya geleceğiz. Aşağı indik. Bak 15.44'te RE8 gelecekmiş. Ben buradan biniyorum ve gidiyorum. 15.44. 44 dakika var ama ya. 44 dakika da burada beklenmez ki. Ben o markete bir gideyim ya, durun. Burada oturmayalım. Hadi görüşürüz. Burada Crew Shop diye bir yere denk geldim. Bir gireyim dedim içeriye de. Bakın burada ne var? Yeni rakı. 24.90. Uzo var. 13.30. 10 euroya falan alıyordum ben bu uzoyu. 13.30'a kadar çıkmış. <laughs> İçerideki Türk kızlardan biri Türk çıktı.
Konuşurken duydum mu? Türk çok var burada bu arada. Bakın şurada Jager'in ufak boyu var. 2,5 euro. Ya az önce mikrofonun fişi çıkmış. Şunu anlatıyordum. Bu tür ben böyle gittiğim yerlerde böyle tatları denemeyi seviyorum. Böyle bir bira aldım. Bu çeşit kaplarda buna pet şişeler de dahil mesela. Depozito, şu işareti gördüğünüz zaman bu depozitolu demek. Bak burada yazıyor zaten. 25 cent geri alırsınız diye. Bunun makinaları var. Bunu bitirince gidip makineye atıyorsunuz. İşte o makinede size bir kağıt veriyor para yerine geçen. Onu ya o mağazada harcıyorsunuz ya o mağazadan o paranızı geri alabiliyorsunuz. Öyle bir durum var. Şu trenle de ilgili şey söylemiştim. Trenlerde böyle bisiklet işareti olan yerler var. Bakın şurada var mesela. Yani bisikletlere özel vagonlar var. Onlar da dışarıdan bu şekilde belirtilmiş şeklinde. Bakın şurada işte bavullar, bisikletler buraya gelsin gibisinden. Böyle güzel bir ülke. Almanya güzel bir ülke. Berlin'i de seviyorum ben. Gerçekten seviyorum. Öyle işte. Neyse bakalım, bizim trene daha var. Bekliyorum. Bakın bu şeyleri, kutuları alan normalde makineler var. Para veriyor ama buradan donate your deposit diye atabiliyorsunuz. Burada bağış yapmış oluyorsunuz. Öyle işte. Şimdi U8'de indik. U8 diye indik. Alexanderplatz'ta indik. U8 trenine doğru gitmeye çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyim? U'ları takip ediyorsun. Sonra U8'i buluyorsun. Wittenau U8 bak şu. Benim tren şu soldaki. Elimle koysam böyle bulurum herhalde ha? Evet, metro istasyonu şöyle bir yer. Metrodan çıktım şu anda. Şeye doğru gidiyorum. Bu Louis'nin mağazasına doğru gidiyorum. Dümdüz yürüyünce solumda kalacak anladığım kadarıyla. Ve 7'de kapanıyor. Saat de 16.46, 4'ü 46 geçiyor artık burada. 5'e yaklaştı. 2 saat gibi bir sürem olacak. Tabii ki 2 saat yeter. Hani büyük bir yer, çok da yeterli bir süre değil ama artık yetsin. Anca yetiştik. Buna da şükür diyelim. Ya güzel Almanya bildiğiniz gibi işte sokaklar böyle sakin. Akşam oldu bir anda. Bindiğimde gündüzdü. Saat 5'e doğru akşam oluyor burada. Öyle işte. Gece olduğu için çekimler de çok güzel çıkmayacak şimdi. Mağazanın içine de birazcık çekerim. İzin verirlerse, izin vermezlerse kusura bakmayın. Döndüğümüzde kapanış yaparız. Şöyle biraz sokaktan görüntüler alayım. Birazcık kendimi çekeyim. Şöyle.
Ah motor. Bak belki bu da oraya gidiyor. Nereden biliyoruz? Aa bak U8 metrosu diye yazıyor, tamam. Oo, Tenere var bir tane de. Vay vay vay. Şuradan karşıya uç. Buradan karşıya uç. Yerleri iyice hafızama kazıyorum ki şey olmayayım, kaybolmayayım diye. İnternet yok, bir şey yok. Biraz böyle <laughs> ezbere gibi gidiyorum zaten. <laughs> Ama güzel ya yani. Ben hatırlıyorum da ben en çok zevk aldığım seyahatlerim böyle tek başıma gezdiğim, nereye gittiğimi bilmeden gezdiğim seyahatler ve birçok yeri keşfediyorsun böyle yaparak, güzel de oluyor. Bakalım bugün neler olacak. Evet. Buradan bir kilometre yürüyecektik. 15 dakika falan sürecek. Şimdi 15 dakikanın hepsini çekmeyeyim. Oraya gittiğimde görüşürüz. Ya da ilginç bir şey olursa açarım tekrar. Bir şey söyleyeyim mi? Burası bayağı büyük bir yermiş ha. Şimdi görüyorum. Harbiden de Lidl'ı geçtim şöyle. Ford'u da geçince az bu tarafa geldim yani. Yakınmış. Çok büyük bir yer. Sanırım hep motosiklet şeyleri var. Bak karşıda çünkü KTM, pardon özür dilerim, Ducati Berlin'in yeri var. Bakalım birazcık motosiklet giyeyim. Neler bulacağız? Ducati Berlin karşıda. Burası benim gelmek istediğim yer. İnşallah çekime izin verirler ya. Yoksa olmayacak bu iş. Abi baksana burası şey ya. Outlet mağaza bildiğin. Çok büyük yani. Öf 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 öf. Kasklara bak, kasklara bak. Oo, insanlar var içeride. Neyse hadi bakalım. İçeride görüşürüz. Çok heyecanlandım yani, böyle içim kıpır kıpır oldu benim. Hadi bay bay. Arkadaşlar çektirmiyorlar. Özel izin almamız gerekiyormuş. Ama şuradaki kaskları gördüm. 400 euro C4 modeli. Ben onun C5 modeline bakacağım 500 euroya. Beğenirsek onu alacağız. Bak şu Exo R1'ler Hale'nin kaskından 359 euroymuş. Şu Exo 520 var 197 euro benim kasktan. Aa, burası gerçekten cennet gibi bir yer ya. Şimdi şöyle kamerayı ters çevireceğim. Çaktırmayayım diye, tamam mı? Biraz daha gezeceğim. 150 euroya falan kasklar var. Aa, bu gaz sabitleme burada da var. Benim de vardı bu. Bir gün motocross'a başlarsak buradan ucuz ucuz kasklar alırız. Wow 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 wow. Kilitlere geldik. Abi bak şu kask 59 euro. Altındakiler 79 euro. Üsttekiler yine 59 euro. Her bütçeye göre var.
Gizli gizli bir şeyler yapıyoruz burada işte sizin için. Güzel bir araba var burada. Gerçekten buraya var ya, sabah beni bırak akşam al yani. Motosiklet sökme takma seti 50 euro. Şu alttakiler 39 euro. Alttakiler 129. Bunlar SV Mototech tutuculardı, hatırlıyorum. Yıkama şampuanı var mı diye bakıyorum. Ayakkabılar kısmına geldik. Aslında şöyle beyaz bir ayakkabı istiyorum motosiklet için, değil mi? Buradan bulursam iyi olur. Alpine Star. Bak 100 euroya şöyle beyaz olsa <coughs> mesela güzel olurmuş. 230 euro. İtalyan marka. Vanucci. Bu Louis'in bu ürünleri çok güzel oluyor ya. Ben onun cilasını almıştım da. Evet, burada da yıkama şeyleri var ama. Benim pompam var ama çok güzel şey yapmıyor. <coughs> Neyse 10 euro ama hani boşa gidecek bir 10 euro. İşimi görüyor ya. Çok böyle mükemmel olmasa da sonuçta köpürtebiliyorum yani. Çok da her şeye abartmamak lazım. 50 euroymuş böylece.
Ja, ich meine, das, was ich jetzt habe, das kommt ja wenn das nächstes Jahr zu mir.
Honda'sı var mı acaba ya? Porselenler var. Porselenle ikisi aynı fiyat. Sanırım ben şundan <laughs> alacağım ya. Kendime de bunu alayım. Neyse arkadaşlar. <coughs> Bu kaydı burada bitirelim biz. Adamlar bakmaya başladı çünkü bana. Şüpheleniyorlar. Görüşürüz. CB750X. Güzel bir yermiş. Evet dostlar, gece şimdi çekimler leş gibi çıkacak ama arabanın aynasının altında Mercedes amblemi çıkıyor ya. Neyse. Kaskı aldım. Şöyle göstereyim. M beden. Bu kaskı Öztürk'e aldık. Kendime de iki tane bardak aldım. Bir tane de <laughs> buff aldım hatıra olsun diye. Bardaklar güzel. Şu emaye kırılmayanlar var ya. Birinin üstünde Vespa vardı. Birinin üstünde de Vosvos vardı. İkisini de çok seviyorum. Belki fotoğraflarını koyarım, belki koymam. Benim bir bardak koleksiyonum var da böyle gittiğim yerlerden alıyorum. Ama genelde üstünde şey, mesela Berlin'e geldiysem Berlin yazacak. O şekilde bir koleksiyon var. Öyle alıyordum ama bu sefer farklı oldu. İyi de oldu.
527 euro ödedim toplam. 500 eurosu kaska. Şimdi bu kaskların bir de özel, bunlara özel şeyi var. Intercomları var. 279 euroydu. Zaten hani kask 500 euro. Yarı fiyatını da Intercom'a vermeli miyim diye çok düşündüm. Sonuçta benim param değil. Öztürk için alıyorum bunları. O bana ödeyecek. Ha, düşündüm, düşündüm, düşündüm. En son almamaya karar verdim. İsterse eğer bir daha gelirim diye. Çünkü hani kaskı aldığın paranın yarısından da fazlasını hatta Intercom'a vermek çok mantıklı gelmedi bana. Kaldı ki Intercom'u hani 8.000 liraya falan geliyor. Ama şöyle hani bu Intercom bunun kaskın içine gömülüyor ve hiç intercom yokmuş gibi görünüyor. O çok güzel. Hani ben olsam alırdım. Yalan yok. Şimdi ben olmadığım <laughs> için alamadım. Şimdi Öztürk belki kızacak bana. Abi niye almadın ya öyleyse madem falan diye. Ama o şey de demişti bana. Ben işte Bluetooth kulaklıklar var ya bu Apple'ın. Onu kullanıyorum zaten falan da demişti. Belki hani ona ihtiyacı yoktur diye almadım. Modelinin falan ismini aldım. Türkiye'den de bakarız. Olmadı bir sonraki geldiğimde falan gelir onu da alırım yani. Sorun değil. Öyle işte, bu da böyle bir video oldu. Yani oldu mu bilmiyorum ama içeride çekim yapmaya izin vermediler. Hani şey diyor, bizim merkezimizden diyor yazılı izin almanız lazım falan filan. Ben yine yapabildiğim kadar çekim yaptım ama bu Almanya'da çekim işleri gerçekten sıkıntı. Ben bunu biliyordum ama bir an farkında olamadım. Markette de adam beni uyardı. Hani kızdı hatta yani. Belki bir izin alsaydın iyi olurdu falan filan gibi böyle azarlar gibi şey yaptı.
Entschuldigung. Was machen Sie denn?
I'm sorry?
What are you doing?
I am recording for my YouTube channel.
Okay. You have to ask before maybe?
Oh really? I'm sorry.
Yeah.
Neyse işte. <coughs> Şey yaptık. <laughs> Neyse. Çıktık artık oradan. Şimdi ben otele doğru gidiyorum. Yarın sabah erkenden Türkiye'ye dönüş yolculuğu başlar. Bu videoda bizlere katıldığınız için teşekkür ediyoruz. İstediğim gibi bir video olmadı. İnşallah izlenir, izlersiniz. Yani hani hoşunuza gitmiştir. Böyle motosikletle ilgili videolar çıkarmaya çalışıyorum her yerde gittiğim, her gittiğim yerde artık. Sadece binmek değil yani hani binemesem de motosiklet mağazasına gidiyorum mesela, orada çekmeye çalışıyorum. Her yerde izin vermiyor işte. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalı takibe devam edin arkadaşlarım. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Hadi görüşürüz. Haberleşiriz sonra. En çok da bu kapanıştan sonraki yaptığım konuşmaları seviyorum yani. Hani böyle saçma sapan şeylerden bahsediyorsun ya. Ben buralara motorumla da gelmek istiyorum ya. Atlayacaksın motora. Bas Allah bas. Neyse hadi.
Görünüyor mu bilmiyorum ama şu RE800 trenine binmem lazım. Yanlış trene binmişim. Bir sonraki istasyonda indim. Şimdi Berlin Ostbahnhof'tayım. Alexanderplatz benim trene binmem gereken yer. Yanlış trene bindim. Buraya geldim, şimdi diğer treni bekliyorum.
Platform 1, now arriving, RE8 to Airport Berlin Brandenburg, Terminal 1 and 2, via Berlin Ostkreuz. Departure, 18:53. Caution. The train is arriving.
Evet dostlar, geldim. Burada da böyle bir heykel var. Neyse geldim. Şu Rewe'den birazcık alışveriş yaparım. Ondan sonra da eve giderim diye otele <laughs> giderim diye düşünüyorum ev. Görüşmek üzere hadi. Yeni bir günden tekrar selamlar. Bugün Öztürk'ün kaskını teslim etmeye gidiyorum ama şey de var aynı zamanda. <laughs> Dikkatimi toparlayamadım. Kaskı teslim etmeye gidiyorum Beşiktaş'a ama koşu olduğu için bütün yollar kapalıydı. Yeni yeni açıyorlar yolları ve yavaş bir şekilde ilerlememizi istiyor herkes. Polis memurları. Az önce Boğaz Köprüsü'nde, tam Boğaz Köprüsü'ne geldim. Aslında koşunun olduğunu biliyordum ama hani açmışlardır yolu diye düşünmüştüm. Açmamışlar. 20 dakika sonra açılacak denildi. Ben de Boğaz Köprüsü'nden döndüm. Örnek Mahallesi'nin içinden tekrar E5'e inip oradan Avrasya Tüneli'nden doğru geçtim. Şimdi de ne taraftayım? Sirkeci tarafı, yok Sirkeci tarafı değil burası. Yenikapı tarafına doğru gidiyorum. Buradan Unkapanı, oradan da Taksim, aşağısı da Beşiktaş zaten. Beşiktaş'ta buluşacağız. Öztürk'ün kaskını teslim edeceğim. Bakalım beğenecek mi? Çok merak ediyorum. Bir, ikincisi kafaya uyacak mı? Onu da merak ediyorum. Tepkilerini orada çekerim. Oraya gittiğimizde tekrar görüşürüz. Hadi bakalım. Abi merhaba.
Tamam lan, bunu da mı kayda alıyor?
Onu da kayda alıyorum. Merhaba Öztürk, ben sahipsin. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hoş geldin. Hoş bulduk.
Bugünkü konsept sarı mı?
Bugün sarıyız abi. Kaskımız da uyumlu. Lan inşallah kırılmamıştır. Aç bakayım beğeneceğim mi? Oğlum aç hadi, ben merak ettim ya, beğeneceğim mi diye.
Oğlum beğeniriz tabii de inşallah olur.
Hadi aç aç. Olur olur.
Olmasa da sıkıntı değil de.
Satarız.
Lan sen zaten ondan yanasın da neyse. <laughs> Satalımdan yanasın yani.
Kırığı çıkığı yok değil mi lan?
Haydi. Kanka. Yalnız çok efsane durmuyor mu ya?
Oğlum çok güzel duruyor lan, ben çok beğendim.
Oğlum ben bayıldım lan şu an. Hayır, bizim orada baktıklarımızdan bile daha şekil duruyor.
Bir de
Bir garip duruyor yani.
şu renkte giydirmeli olanlar vardı. Desenli desenli. Mat istedin diye bunu aldım.
Kanka ben sade seviyorum biliyorsun.
Abi içine baksana, Alcantara ya. Çok güzel lan.
Abi kask ya.
Aç bakayım. Slip oluyor.
Harbiden kask yani. Dur bakayım.
Kanka pinlock üstünde var mıydı?
Aa, Pinno da var.
Pinlock da var. O yüzden sordum.
Oy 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 oy. İyi lan. Varmış demek.
Vay be. Yalnız pinlock da çok değişik duruyor ha. Vay. Burada cırtları bile var lan.
Neyleri var?
Bence olur gibi. Kanka oldu. Sadece
Yeni kask biraz sıkar normal. Zamanla açılacak. Vay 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 vay.